Bediüzzaman Said Nursi'nin Afyon Mahkemesi. Afyon Mahkemesi'ni tertip ve iftiralarla açtıran gizli dinsizler, Bediüzzaman'ı idam etmek planını çevirmişlerdir. Bu fevkalade ehemmiyeti haiz büyük müdafaat, böyle imhacı zalim dinsizlere karşı onun ölümü hiçe sayarak haykırdığı hakikatlerdir. Neticede Temyiz Mahkemesi mahkumiyet kararını nakzetti ve aynı mahkeme iki defa Bediüzzaman'a beraat verdi. Nihayet bütün Risaleinur külliyatı ve 500'e yakın mektuplar bila kaydu şart Bediüzzaman'a iade edildi. Büyük müdafaatından parçalar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. 18 sene sükuttan sonra mecburiyet tahtında bu istida mahkemeye ve sureti Ankara'ya makamata verilmişken tekrar vermeye mecbur olduğum iddianameye karşı itiraznamemdir. Malum olsun ki Kastamonu'da 3 defa menzilimi taharri etmek için gelen 2 müdde-i umumi ve 2 taharri komiserine ve 3. de polis müdürüne ve 6-7 komiser ve polislere ve Isparta'da müdde-i umuminin suallerine ve Denizli ve Afyon mahkemelerine karşı dediğim aynı hakikat küçük bir müdafaanın hulasasıdır. Şöyle ki, onlara dedim, ben 18-20 senedir münzevi yaşıyorum. Hem Kastamonu'da 8 senedir karakol karşısında ve sair yerlerde dahi 20 senedir daima tarassut ve nezaret altında kaç defa menzilimi taharri ettikleri halde, dünya ile, siyaset ile hiçbir tereşşuh, hiçbir emarem görülmedi. Eğer bir karışık halim olsaydı ve oranın adliye ve zabıtası bilmedi veya bildi aldırmadı ise, elbette benden ziyade onlar mesuldürler. Eğer yoksa bütün dünyada kendi ahiretiyle meşgul olan münzevilere ilişilmediği halde, neden bana lüzumsuz vatan ve millet zararına bu derece ilişiyorsunuz? Biz Risaleinur şakirtleri, Risaleinur'u değil dünya cereyanlarına, belki kainata da alet edemeyiz. Hem Kur'an bizi siyasetten şiddetle men etmiş. Evet, Risaleinur'un vazifesi ise hayat-ı ebediyeyi mahveden ve hayat-ı dünyeviyeyi de dehşetli bir zehire çeviren küfr-ü mutlaka karşı imani olan hakikatlerle gayet kati, en mütemerrit zındık filozofları dahi imana getiren kuvvetli bürhanlarla Kur'an'a hizmet etmektir. Onun için Risaleinur'u hiçbir şeye alet edemeyiz. Evvela Kur'an'ın elmas gibi hakikatlerini ehl-i gaflet nazarında bir propagandayı siyaset tevehhümüyle cam parçalarına indirmemek ve o kıymettar hakikatlara ihanet etmemektir. Saniyen, Risaleinur'un esas mesleği olan şefkat, hak ve hakikat ve vicdan bizleri şiddetle siyasetten ve idareye ilişmekten men etmiş.
Çünkü tokada ve belaya müstahak ve küfr-ü mutlaka düşmüş bir iki dinsize müteallik 7-8 çoluk çocuk, hasta, ihtiyar, masumlar bulunur. Musibet ve bela gelse o biçareler dahi yanarlar. Bunun için neticenin de husulü meşkuk olduğu halde siyaset yoluyla idare ve asayişin zararına hayat-ı içtimaiyeye karışmaktan şiddetle men edilmişiz. Salisen, bu vatanın ve bu milletin hayat-ı içtimaiyesi, bu acip zamanda anarşilikten kurtulmak için 5 esas lazım ve zaruridir. Hürmet, merhamet, haramdan çekinmek, emniyet, serseriliği bırakıp itaat etmektir. Risaleinur hayat-ı içtimaiyeye baktığı zaman bu 5 esası kuvvetli ve kutsi bir surette tespit ve tahkim ederek asayişin temel taşını muhafaza ettiğine delil ise bu 20 sene zarfında Risaleinur'un 100.000 adamı vatan ve millete zararsız birer uzv-ı nafi haline getirmesidir. Isparta ve Kastamonu vilayetleri buna şahittir. Demek Risaleinur'un ekseriyeti mutlaka eczalarına ilişenler herhalde bilerek veya bilmeyerek anarşilik hesabına vatana ve millete ve hakimiyeti İslamiye'ye hıyanet ederler. Risaleinur'un 130 risalelerinin bu vatana 130 büyük faydasını ve hasenesini vehham ehl gafletin sati nazarlarında kusurlu tevehhüm edilen 2-3 risalenin mevhum zararları çürütemez. Onları bunlarla çürüten gayet derecede insafsız bir zalimdir. Eğer dinsizliği bir nevi siyaset zannedip bu hadisede bazılarının dedikleri gibi derseniz, bu risalelerinle medeniyetimizi, keyfimizi bozuyorsun, ben de derim, dinsiz bir millet yaşayamaz, dünyaca bir umumi düsturdur. Ve bilhassa küfrü mutlak olsa, cehennemden daha ziyade elim bir azabı dünyada dahi verdiğini, Risaleinur'dan gençlik rehberi gayet katî bir surette ispat etmiş. O risale ise şimdi resmen tab edildi. Bir Müslüman eliyazu billah eğer irtidad etse küfrü mutlaka düşer. Bir derece yaşatan küfrü meşkukta kalmaz. Ecnebi dinsizleri gibi de olmaz. Ve lezzet hayat noktasında mazi ve müstakbele olmayan hayvandan 100 derece aşağı düşer. Çünkü geçmiş ve gelecek mevcudatın ölümleri ve ebedi müfarakatları onun dalaleti cihetiyle onun kalbine mütemadiyen hadsiz firakları ve elemleri yağdırıyor. Eğer iman gelse, kalbe girse, birden o hadsiz dostlar diriliyorlar. Biz ölmemişiz, mahvolmamışız lisan halleriyle diyerek o cehennemi halet cennet lezzetine çevrilir.
Madem hakikat budur, size ihtar ediyorum. Kur'an'a dayanan Risaleinur ile mübareze etmeyiniz. O mağlup olmaz. Bu memlekete yazık olur. Haşiye, 4 defa mübareze zamanında gelen dehşetli zelzeleler yazık olur hükmünü ispat ettiler. O başka yere gider yine tenvir eder. Eğer başımdaki saçlarım adedince başlarım bulunsa, her gün biri kesilse, hakikat-ı Kur'aniye'ye feda olan bu başı zındıkaya ve küfrü mutlaka eğmem ve bu hizmet-i imaniye ve nuriyeden vazgeçmem ve geçemem. Elhasıl, hayat-ı ebediyeyi mahveden ve hayat-ı dünyeviyeyi dehşetli bir zehire çeviren ve lezzetini imha eden küfrü mutlakı 30 seneden beri köküyle kesen ve tabiyyunun dehşetli bir fikri küfrilerini öldürmeye muvaffak olan ve bu milletin iki hayatının saadet düsturlarını harika hüccetleriyle parlak bir surette ispat eden ve Kur'an'ın hakikat arşiyesine dayanan Risaleinur, böyle küçük bir risalenin bir iki maddesiyle değil, belki bin kusuru dahi olsa, onun binler büyük haseneleri onlara affettirir diye dava ediyoruz ve ispatına da hazırız. Madem Cumhuriyet prensipleri hürriyet-i vicdan kanunu ile dinsizlere ilişmiyor, elbette mümkün olduğu kadar dünyaya karışmayan ve ehli dünya ile mübareze etmeyen ve ahiretine ve imanına ve vatanına dahi nafi bir tarzda çalışan dindarlara ilişmemek gerektir ve elzemdir. 1000 seneden beri bu milletin gıda ve ilaç gibi bir haceti zaruriyesi olan takvayı ve salahati, bu mazhar-ı enbiya olan Asya'da hükmeden ehli siyaset yasak etmez ve edemez biliyoruz. 20 seneden beri münzevi yaşayan ve 20 sene evvelki Said'in kafasıyla sorduğu bu suallerde bu zamanın tarzı telakkisine uygun gelmeyen kusurlarına bakmamak insaniyetin muktezasıdır. Vatan ve millet ve asayişin menfaati hesabına bunu da hatırlatmak bir vazife-i vataniyem olması cihetiyle derim. Böyle bize ve Risaleinur'a az bir münasebetle taht-ı tevkife alınmak, gücendirmek yüzünden vatana ve asayişe dindarane menfaati bulunan pek çok zatları idare aleyhine çevirebilir, anarşiliğe meydan verir. Evet, Risaleinur ile imanlarını kurtaran ve millete zararsız ve tam menfaattar vaziyete girenler 100.000'den çok ziyadedir. Hükümeti Cumhuriye'nin belki her büyük dairesinde ve milletin her tabakasında faydalı, müstakimane bir surette bulunuyorlar. Bunları gücendirmek değil, belki himaye etmek elzemdir. Şekvamızı dinlemeyen ve bizi söyletmeyen ve bahanelerle sıkıştıran bir kısım resmi adamlar, vatan aleyhinde anarşiliğe meydan açıyorlar diye kuvvetli bir vehim hatırımıza geliyor.
Hem maslahat-ı hükümet namına derim. Madem 5. şuayı hem Denizli hem Ankara mahkemeleri tetkik edip ilişmemişler, bize verdiler. Elbette onu yeniden resmiyete koyup dedikodulara meydan açmamak idarece zaruridir. Biz o risaleyi mahkemelerin ellerine geçmeden ve onu teşhirlerinden evvel gizlediğimiz gibi Afyon Hükümet ve Mahkemesi dahi onu medar-ı sual ve cevap etmemeli. Çünkü kuvvetlidir, reddedilmez. Kablel vuku haber vermiş, doğru çıkmış. Hem hedefi dünya değil, olsa olsa ölmüş gitmiş bir şahsa müteaddit manalarından bir manası muvafık geliyor. Onun dostluğu taassubuyla o gaybi ihbarı ve manayı resmiyete koymamayı ve bizi onunla muahaze etmekle daha ziyade teşhirine yol açmamayı, vatan ve millet ve asayiş ve idare hesabına ihtar etmeye vicdanım beni mecbur eyledi. Bu meselede şahsımın veya bazı kardeşlerimin kusuruyla Risaleinur'a hücum edilmez. O doğrudan doğruya Kur'an'a bağlanmış ve Kur'an da arş-ı azama bağlıdır. Kimin haddi var ki elini oraya uzatsın, o kuvvetli ipleri çözsün? Hem memlekete maddi ve manevi bereketi ve fevkalade hizmeti 33 ayat-ı Kur'aniyenin işaretiyle ve İmam Ali radıyallahu anh'ın 3 kerameti gaybiyesiyle ve Gavs-ı Azam'ın radıyallahu anh kati ihbarıyla tahakkuk etmiş olan Risaleinur, bizim adi ve şahsi kusurlarımızla mesul olmaz ve olamaz ve olmamalı. Yoksa bu memlekete hem maddi hem manevi telafi edilmeyecek derecede zararı olacak. Risaleinur'a karşı gizli düşmanlarımızdan bazı zındıkların şeytanetiyle çevrilen planlar ve hücumlar inşallah bozulacaklar. Onun şakirtleri başkalara kıyas edilmez. Dağıttırılmazlar, vazgeçirilmezler. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle mağlup edilmezler. Eğer maddi müdafadan Kur'an bizi men etmeseydi, bu milletin can damarı hükmünde umumun teveccühünü kazanan ve her tarafta bulunan o şakirtler, Şeyh Said ve Menemen hadiseleri gibi cüzi ve neticesiz hadiselerle bulaşmazlar. Allah etmesin, eğer mecburiyeti katiye derecesinde onlara zulmedilse, elbette gizli zındıklar ve münafıklar bin derece pişman olacaklar. Elhasıl, madem biz ehli dünyanın dünyalarına ilişmiyoruz, onlar da bizim ahiretimize ve imani hizmetimize bu derece ilişmesinler. Evet, biz bir cemaatiz. Hedefimiz ve programımız evvela kendimizi, sonra milletimizi idam-ı ebediden ve daimi berzahi hapsi münferitten kurtarmak ve vatandaşlarımızı anarşilikten ve serserilikten muhafaza etmek ve iki hayatımızı imhaya vesile olan zındıkaya karşı Risaleinur'un çelik gibi hakikatleriyle kendimizi muhafazadır.
Ben sizin bana vereceğiniz en ağır cezanıza da 5 para vermem ve hiç ehemmiyeti yok. Çünkü ben kabir kapısında 75 yaşındayım. Böyle mazlum ve masum bir iki sene hayatı şehadet mertebesiyle değiştirmek benim için büyük saadettir. Risaleinur'un binler hüccetleriyle kati imanım var ki, ölüm bizim için bir terhis tezkeresidir. Eğer zahiri idam da olsa bizim için bir saat zahmet, ebedi bir saadetin ve rahmetin anahtarı olur. Fakat siz ey gizli düşmanlar ve zındıka hesabına adliyeyi şaşırtan, hükümeti bizimle sebepsiz meşgul eden insafsızlar, kati biliniz ve titreyiniz ki siz idam ebediyle ebedi mahkum oluyorsunuz. İntikamımızı sizden pek çok muzaaf bir surette alınıyor görüyoruz. Hatta size acıyoruz. Evet, bu şehri 100 defa mezaristana boşaltan ölüm hakikatinin elbette hayattan ziyade bir istediği var. Ve onun idamından kurtulmak çaresi, insanların her meselesinin fevkinde en büyük ve en ehemmiyetli ve en lüzumlu bir ihtiyacı zarurisi ve katisidir. Acaba bu çareyi kendine bulan Risaleinur şakirtlerini ve o çareyi binler hüccetleriyle bulduran Risaleinur'u adi bahanelerle ittiham edenler ne kadar kendileri hakikat ve adalet nazarında müttehem oluyor, divaneler de anlar. Bundan 30 sene evvel Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle dünyanın muvakkat şan ve şerefinin ve enaniyetli hutfuruşluğunun ve şöhretperestliğinin ne kadar faydasız ve manasız olduğunu hadsiz şükür olsun ki Kur'an'ın feyziyle anlamış bir adamın o zamandan beri bütün kuvvetiyle, nefs-i emmaresiyle mücadele edip mahviyet etmek, benliğini bırakmak, tasannu ve riyakarlık yapmamak için elden geldiği kadar çalıştığına, ona hizmet eden veya arkadaşlık edenler kati bildikleri ve şehadet ettikleri halde ve 20 seneden beri herkes kendi hakkında hoşlandığı ziyade hüsnü zanna ve teveccühü nas ve şahsını methü senadan ve kendinin manevi makam sahibi olduğunu bilmekten herkese muhalif olarak bütün kuvvetiyle kaçtığı ve hem has şakirtlerinin onun hakkındaki hüsnü zanlarını reddedip o halis kardeşlerinin hatırını kırması ve yazdığı cevabi mektuplarında onun hakkındaki medihlerini ve ziyade hüsnü zanlarını kabul etmemesi ve kendini faziletten mahrum gösterip bütün fazileti Kur'an'ın tefsiri olan Risaleinur'a ve dolayısıyla Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisine verip kendini adi bir hizmetkar bilmesi kati ispat ediyor ki, şahsını beğendirmeye çalışmadığı ve istemediği ve reddettiği halde Onun rızası olmadan bazı dostları uzak bir yerden onun hakkında ziyade hüsnü zan edip methetmeleri, bir makam vermeleriyle acaba hangi kanun ile medar mesuliyet olur ki o biçare, hasta ve çok ihtiyar ve garibin münzevi odasına büyük bir cinayeti işlemiş gibi kilidini kırıp tahriri memurlarını sokmak, hem evradından ve levhalarından başka bir bahane bulamamak, acaba dünyada hiçbir kanun, hiçbir siyaset bu taarruza müsaade eder mi? Vatana ve millete ve ahlaka çok zararlı olan dinsizlerin kitaplarının intişarına ve komünistlerin neşriyatına serbestiyet kanunu ile ilişilmediği halde, üç mahkeme medar mesuliyet olacak içinde hiçbir maddeyi bulmayan ve millet ve vatanın hayat-ı içtimaiyesini ve ahlakını ve asayişini temine 20 seneden beri çalışan ve bu milletin hakiki bir noktayı istinadı olan alem-i İslam'ın uhuvvetini ve bu millete dostluğunu iadeye ve o dostluğun takviyesine tesirli bir surette çabalayan ve Diyanet Riyasetinin uleması tenkit niyetiyle dahiliye vekilinin emriyle 3 ay tetkikten sonra tenkit etmeyerek tam kıymetini takdir edip kıymettar eser diye Diyanet Kütüphanesi'ne konulan Zülfikar ve Asa-yı Musa gibi kabri Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam üzerinde alameti makbuliyet olarak Asa-yı Musa mecmuasını hacılar gördükleri halde, nur eczalarını evrak-ı muzırra gibi toplayıp mahkeme eline vermek, acaba hiçbir kanun, hiçbir vicdan, hiçbir insaf buna müsaade eder mi?